Uzun süredir görüşmelerde rastladığım bir konu var. Pek yayınlık bir şey değil, çok uzun bir şey değil konuşacağım şey ama önemli bir konu olduğu için kısa bile olsa burada değineceğim arkadaşlar. Bazı erkeklerde bakire eşittir temiz, bulunmaz Hint kumaşı gibi saçma sapan bir romantizm var. Kız duygu durumu bozukluğuna sahip, triplerle, kavgalarla adamın hayatını cehenneme çeviriyor. Abicim bırakman lazım dediğinde ama abi kız bakire hiç ilişkisi olmamış, ben onun gibisini bir daha nereden bulacağım diyor. Böyle düşük seviye boktan bir kızı bulamamayı nasıl başaracak hiçbir fikrim yok. Ama bu bakire kısmına takmış bir kere bırakamıyor arkadaş. Bunun daha çok rastladığım versiyonu da bakire ama yollu kızlar. Kız bakire, adamla da yatmıyor ama geçmişi seri veya bazen paralel flört dolu. Bazen sosyal medyası erkek dolu. Adam onunla bununla konuşurken yakalıyor bunu sürekli. Böyle bir kız önüne gelenle yatan kızdan pek de fazla güvenilir değil. Sağlam ayak değil. Birçok durumda kız bakire ama işte şey şeye girmemiş. Başka her şey olmuş bakiresi zaten. Yani yersen saftiriksen bakire. Ama diyelim ki gerçekten hiçbir şey yapmamış bir bakire olsun. yirmi yaşında yirmi adamla flört etmiş ya da hala ara ara ne olduğu belirsiz erkekler ekliyor. Bazen konuşuyor. Şimdi bu kız temiz, bulunmaz Hint kumaşı, güvenilir, onun gibisini nasıl bulacağım bir kız değil. Bakın, bakire kız isteyebilirsiniz. Ben bunu istemeyin demiyorum. Bekareti de aşağılamaya çalışmıyorum. Ama bir kız bakire diye o kız bulunmaz Hint kumaşı denklemine sahipseniz bundan bir an önce kurtulun. Çünkü bu sizi mahveder. Bakire olmayan kızı istemiyorum diyebilirsiniz. Ama bu flörtlerin efendisi bakire kız temiz, bir iki erkek arkadaşı olmuş kız kirli falan değil. Şimdi bana itiraz etmeden önce arkadaşlar böyle bir kafa yapısının sizi nasıl büyük bir yokluğa sürükleyeceğini düşünün. Ruhsal problemlere sahip kızların elinde oyuncak edebilecek bir kafa bu. Asosyal medyadan zehirlenmiş biriyseniz zaten size göre piyasada iyi kız yok, bakire kız yok, çok çok az var, bulmak çok zor. Bu az bulunur sandığınız kızlardan birini bulduğunuzda ne olacak sanıyorsunuz? Onu tepenize çıkaracaksınız. Kaybetme korkusuyla yaşayacaksınız. Sonunda bütün bunların kaygısıyla ezilip büzüleceksiniz. Fazla tırnak içinde iyi çocuk olacaksınız ve gerçekten kaybedeceksiniz. Bulunmaz bir prenses önünde eğilip büzülerek kızın gerçekten size saygı duymamasını sağlayacaksınız mesela. Ve hatta ilişkiniz canınız yanarak, saygısızlığa uğrayarak bittiğinde de bak işte iyi kız gerçekten yok diye kendi kendini gerçekleştiren kehanetin kabusunda debelenip gideceksiniz. Örneğin narsist kişilik bozukluğu veya borderline gibi özellikler öyle bakire veya bakire değil diye bakmıyor. Mesela bir kız bakire olup böyle problemlere sahip olabilir. O kız sırf bakire olduğu için, hatta belki sadık olduğu için iyi bir eş olmayacak. Muhtemelen ki hayatınızı kabusa çevirecek. Yani bu iş sadece işte bakire ama birçok şey yapıyor, flört ediyor kızı değil. Bakire ve tamamen sadık. Hiçbir flörtü falan yok, hiçbir şey yok. Ama çocukluğundan travması varsa mesela, kişilik bozuklukları varsa e, bu kız kolay iyi bir eş olmayacak size.
Tekrar ediyorum, bakire kız istiyor olabilirsiniz. Ama burada bahsettiğim şey bu değil. Sorun bir kızın bakire olmasının onu kafanızda otomatikman yeşil bayraklı yapması, bulunması zor bir kız yapması. Bunu aklınızdan çıkar yani, böyle bir denkleme sahip olmayın. O yüzden adam bana Instagram'dan bir sürü erkek eklemiş abi çıkarmadı kavga ettik diye anlattıktan sonra ama abi kız bakire, bakire kızı nasıl bulacağım dediğinde <laughs> bana bir gülme geliyor işin aslı. Abicim bulmakta ne var ki? Böyle gönlü zengin kızlar zaten sen bul, o bulsun, ben bulayım diye piyasada zaten adam başı beş on tane flört idare ediyorlar. Bunu erkek adam nokta org sitesinde yazı olarak yayınlamıştım. Bir arkadaş şöyle bir soru sormuş. Abi bu Twitter'daki X'teki patlamış The Smooth Operator ve türevleri hakkında ne düşünüyorsun? O hesabı bilmiyorum. <laughs> Ama bekaret aktivistleri falan gibi hesaplar gördüm. Bazı yazıları beni bile tetikliyor. Her önüne gelen kıza çatlak, patlak, yüz yuvarlak, cırtlak yakıştırması yapıyor. Takmamaya çalışıyorum ama ısrarla önüme düşüyor. Bloklasam bile önüme düşüyor. Saçma olacak farkındayım ama içimde ölmemiş beyaz şövalye mi beni sinir ettiriyor. Ya bunlar genellikle kendi içsel korkularınızın yansıması. Yani kendiniz neyden korkuyorsanız, neyden kaygı duyuyorsanız genellikle sosyal medyada o tür içerikleri tüketiyorsunuz. Benim karşıma pek çıkmıyor blokladıktan sonra arkadaşlar. Yeterince bloklamıyorsunuz demek ki. Yani şimdi bir de şu var. Bu adamlar size acınası derecede gülünç değil de tetikleyici geliyorsa benim size nasıl bir yararım olacak onu bilmiyorum. O tür hesapların sahipleri ya troller, dalga geçiyorlar insanlarla. Olabilir öyle bir şey. Ya da ruh hastası zavallılar. Gerçi böyle sürekli saçma sapan şeylerle milletle dalga geçmek de başka bir ruh hastalığı bence. Ha ben şimdi hangi hesaptan bahsettiğini anladım. Daha önce ismi farklıydı bu The Smooth Operator hesabını. Ben o adamı beş altı sene önce engellemiştim. O zamandan beri de bana gönderilen birkaç ekran görüntüsü harici ne yazdığını bilmiyorum maalesef. Bu arada bu adamların böyle yaptıklarına bakmayın. O patlak çatlak falan dedikleri kadınlardan birisi çok sevsin kendilerini. Salya sümük aşk solucanına dönüşür çoğu. Böyle düşünen erkeklerde Madonna Whore sendromu olma olasılığı nedir acaba? Hani bir kadın ya melek ya da şeytan seçeneklerinden sadece birisidir gibisinden. Ve olma olasılığı var tabii ki. Şimdi bu arkadaşların kötü durumu, yani başlarına gelen kötü şey, bir kadın tipine aşırı negatif imaj biçerseniz, yani kirli, çatlak, patlak falan gibi ergen tipi kelimelerle aşırı negatif değer biçerseniz, temiz veya değerli olduğunu düşündüğünüz kadınların maymunu soytarısı ayak paspası olursunuz. Çünkü bir tarafı ne kadar aşağılarsanız öbür tarafı o kadar yükseltiyorsunuz. Onun birini yapıp birini yapmadan duramazsınız. O yüzden temiz dediğiniz kızlar kutsaldır neredeyse. Kendilerine bir lütuf olarak görür böyle adamlar.
Bu kadar duygusal tepkiler vermemek lazım insanlara. Sonuçta siz bakire istiyorsanız, bir kız bakire değilse ve siz o kızla çıkmıyorsanız o kız sizi ilgilendirmiyor. Ama işte bu arkadaşların derdi o değil. Bir şey istiyorlar. Piyasada olmadığına eminler ve diğerlerine işte siz koruyamadınız kendinizi. Piyasada hiç kalmadı. Ben yalnız kalacağım sizin yüzünüzden falan diye ağlıyorlar aslında, yaptıkları o. Öyle istedikleri kızlardan da var. Bayağı var Türkiye'de. Ama tabii <laughs> o kızlar bunların yüzüne bakar mı? O ayrı, ayrı mesele. Aynı durumu yaşadım. Bakire olduğu için kırmızı bayrakları göz ardı ediyordum. Ama içten içe anlıyordum aslında sonunda hüsranla biteceğini ki öyle de oldu. Telefona başka bir erkekten bildirim geldi ve bakmaya çalışırken telefonu aldı ve hemen silmeye çalıştı. O silmeye çalışırkenki yüz ifadesini görünce aydınlanma yaşadım ve kalktım gittim. E tabii ki her kız böyle değil. Yani böyle kızlar var. Dikkat edin. Sırf bir kız bakire diye hemen onu böyle melek, saf temiz falan diye kafanızda canlandırmayın. Bu arada burada yeri gelmişken söyleyeyim. Bazen arkadaşlar soruyor işte kıza bildirim geliyor. Kız siliyor bunu adam okumadan. Berbat bir şey de yazılmış olabilir. Masum bir şey de yazılmış olabilir. Arkadaşlar bir kız önünüzde böyle bir şey yapıyorsa, yani mesajı siliyorsa orada en kötüsünü yazdığını varsayın. Çünkü onu hak ediyor o. Yani orada en kötüsünü yazdığını varsayıp o kızı bırakırsanız hiç vicdan azabı çekmeyin. Sizin suçunuz değil o. Kalktım gittim oradan, zaten son bir haftada erkek takipçi sayısı artmıştı. <laughs> Kız zaten çıkışa gidiyormuş, sen erkenden gitmişsin. Aynı takıntı bende de var demiş bir arkadaş. Neden bilmiyorum. Seneler öncesine kadar olmayan takıntı son bir senede epey arttı. <laughs> Muhtemelen sosyal medyadan, özellikle Twitter, X'ten. X'ten ve Twitter'dan arkadaşlar uzak durmanızı tavsiye ederim. Berbat bir yer. Bunun nedenini söylediğin gibi sosyal medya zehirlenmesi olarak düşünüyorum. Doğru. Çünkü bu kıyaslara gerçek hayatta ortam muhabbetlerinde geçmiyorken insanların kendi güvensizliklerini ve zehirli kişiliklerini ortaya kolayca saçtığı sosyal medyada karşılaşıyoruz. Sosyal medyanın işlevi o zaten. İnsanlar gün içinde tüm biriktirdikleri korkuyu, kaygıyı, her şeyi oraya kusuyorlar. He, tüm insanlar değil. Şu an rakamlar ne bilmiyorum ama Türkiye'de mesela yaklaşık beş sene önce Insta, Twitter'da hesabı olup da Twitter'da yorum yapan insan oranı yüzde iki idi. Şimdi yüzde on olsun. Yani çoğu insan hiçbir şekilde yorum yapmıyor. Asıl olay bu takıntıyı nasıl yeneriz arkadaş? Öncelikle zehir kaynağını bırakman lazım. Yani bu sanırım şey sanıyorsunuz. Bir kere bulaştı bir daha bitmez sanıyorsunuz. Bırakın zehir kaynağını. Yavaş yavaş düzelirsiniz, normale dönersiniz. Gerçek hayat sizi kalibre eder.
Evet arkadaşlar, eğer bu yayını beğendiyseniz YouTube'a beğendiğinizi söylemeyi unutmayın. Eğer kanalımızı takip ederseniz bu tür yayınların daha fazla kişiye ulaşmasına da yardımcı olursunuz. Bir katıl alanımız var. Katıl alanımızda katıl üyelerine özel videolarımız da var, yayınlarımız da var. Onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Şimdiden teşekkürler. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.